Merhaba arkadaşlar, Gamer Creeper hesabına hoş geldiniz. Bugün Cuphead çekiyoruz be. I de no DLC'sizin sonu DLC'siz son şeytanla savaşacağız. Yes no. Tabii ki no.
A brawl is surely brewing. You're up.
Bak taktik şu. Hoppa. Hayır. Hop. Hayır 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 şimdi. Hoppala. Hop. Aha bitti. Şuradan. Lan ben bunu almadım ki. Hadi lan. Bir dakika oldu. Ha bir de arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bir dakika oldu ve şeytan bu formundayız. Ya hak. Hayır. Hadi şunu. Hayır. Gel gel gel. YouTube'dan izledim. YouTube'dan Cuphead videosu izlerken gördüm bunu. Hayır canım. Dur lan, tekte mi geçiyoruz? Ay tekte geçelim. DLC. Neyse. Neyse. Şey diyecektim. Tekte geçelim DLC videosu gelmeden diğer bu video bittiğinde şey yapacaktım. Diğer adasına geçip 2-3 boss yapacak. Ha! Zıpladım. Öldüm.
Here's a real High class bout. Here goes.
Hop. Arkadaşlar ben Cuma dünkü videoda şeyi çekmedim mi? Almadım mı Spirit'i? Hızlı geçelim mesela. Hayır ya. Hop. Öl. Die. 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 Öl. Abime. Ya zıpladı. Basmıyor bak. Ya yeminle basmıyor. Bak. O neden havaya kalkıyor? Zaten sinirim bozuldu. Aha. Hop. Aman ana. Aha. Peyledim onu. Bunlar bizi bu arada takip ediyor. Hop. Aha. Hadi. Ya hak. Bak. Silah sesi. Bu. Dınk. Bam. Öldü şu an. Ölmen lazım. Yaşamıyorsun sen. Bak. Ona peyledim. Vay çakala. Ya şu anda düzgün aha. Öldü şu an bu.
Hop. Aha, son, son. Hadi. 16. dakikada oyun bitti. Let's go. Vay be, bu kadar kısa süreceğini bilmiyordum. 2 dakika sürmüş oyunda. Burada 6 dakika sürmüş. Lan. Oğlum, oyun çok kolaydı. Diyor ki end with diyor ki Cuphead Mugman tüm kontrolleri geri döndükten sonra buna koşarak herkes ölmek için kapışıyor. Koşmaya come on hadi. Gel. Level yendiklerini söylüyor ve herkesin artık özgür olduğunu söylüyorlar. Tüm halk da burada seviniyor. Ve Until bu işin next time. Then end. Dursun, geçeceğim. Cuphead. Dur, bu neden attı?
Well, Cuphead and his pal Mugman, they
Bekle. Bitti lan. Bitti. DLC geçme vakti. Video bu kadar kısa olamaz. Biraz DLC'den 2-3 şey çözelim. Şunu al. Artık çalış Astar Cookie'yi takabiliriz. Şu an kadar hiç takmadık. Ve erkek adam dediğin DLC'de kullanmaya çalışıyor. Şimdi hemen şuradaki mesaj çok. Şunu özel şey. Şimdi ben bu karakteri bilmiyorum. Ne diyor? Shift parry diyor. Double jump var. Evet. Oradan nasıl gideceğim? Alt ve shift'e bas. Dodge diyor. Ha. Tamam. Şunu. Aha. Aa. İyiymiş. Aynen üçlü zıplama yapabiliyor. Aslında ikili ama bir şey parry'leyince ikili oluyor. Bak. Üçlü oluyor. Ha.
Olmadı dur. Bak. Hop hop. Hop. Tamam. İyiymiş lan. Çift zıplama. Zıplama. Aa, bu ne lan? Buna yenelim öyle gideceğim. Artık hasta bir taktiğimize gelin. Şimdi ben lan. Aa, doğru, bu dash'le kırılıyor değil mi? Ya alıştım ki o kadar. Hadi. Aha aha iyi geliyor. Lan. Oğlum ne yapıyor bu? Dört canı var. Daha yeni fark ettim. Hadi. La oğlum o kadar alıştım ki ya. Ya bak. Ne oluyor? Ekran çok karmaşık. Aa. Aha. Öldüm. Nasıl öldüm?
A brawl is surely brewing. And begin!
Tamam, buraya vuracağız. Tamam. P'li. Tamam. Ya bak. Şu altta hiç mi duramıyorsun sen? Diyeceğim de yok etti. Ben burada sürekli kalamazdım. Ya. Bakalım. Aa. Bitmiyor mu onsuz? Bitmiyor. Aha. Sonsuza kadar kalıyor. Vur vur vur. Ben o zaman sürekli böyle vuralım. Şu an ben oyunun bug'ını bulmak diyeceğim, yok. Yok ya, ben alışamadım. Ben tekrar smoke.
Here's a real high-class bout.
Baba bak.
And begin!
Hop. Baba nasıl alışıyorum lan koltukta. Hop. Ya. İyi ki buraya zıplamamışız. Biz çakalım şöyle. Baba bak. Dı dı dın dı dın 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 dın. Gel böyle gel gel gel. Aa, bu şeytan değil mi lan? Şu buzlar kral. Bu şeytan. Hop. Baba bak nasıl oluyor? Nasıl oluyor be? Ha. Öldüm. Oğlum etraf çok, çok karmaşık ya.
A brawl is surely brewing. And begin!
Burada en kenarda duracağım. Hadi bir tane daha peri. Hop. Kadar. La. Neyden vuruyor? Ya!
Aha, Crack Shot. Buna geçeyim. Hayır. Hop. Ultiyi son saklayacağım. Ultiyi sonlara var bilmiyorum. Hadi. Öl artık. Lan öl. Oh, tamam. Dikkat ediyorum. Hayır, hayır. Lan yiyor. Hayır, hayır, hayır. Yedi. Lan yiyecek atıyor bak. Ya. Dikkat etmedim. Dikkat etmedim.
Here's a real high-class bout.
Aba aba dur dur öldürsün beni. Öldür öldür. Aklıma iyi bir fikir geldi. Şurada bunu değil şunu alsa. Bak bunda ve son halinde çok işe yarar. Lan bak tırmanıyor, çekiçle vuruyor. Oha lan bu zıplama ne, ben yine mi açtım? Ya da bunlar mı yükseldi? Bunlar yükselmiş. Hayır. Burada şuna geçiyorum. Bak kullandım, bu ikinci halimde de geç. Olabilir. Lan nereye gitti bu? Aa, gelmedi de. Hayır. Bir canım kaldı. Al. Çalışıyor, oynayamıyorum ben ya.
And begin.
Oha. Bu deme, bu kalktı. Kalktı ama çok geç kalktı. Hop. Hadi hadi hadi. Hayır. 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 Bu ne oğlum ya? Şaka yapacağım. Bu boss'la ilgili. Bu boss'la ilgili şaka mı olur? Şu an mesela benim umurumda bile değil.
Aha çok hızlı bitti bak. Dedim ben size. Ya. Ya. Ne oldu lan, ben neydi dedim. Şey kullandım. Olsun. Aha. Aa, o. Tamam. Bir çalışabilir miyim? Hayır, ya çalış çalış. Yok.
This match will get red hot. Now go!
Gel hadi. Vurabiliyorsan gel. Hasar aldı. Oğlum bu ne ya? Ya. Bu ne oğlum? Bir tane yet. Ya bu ne oğlum, sen nereden çıktın? Bu ne oğlum? Teen Titans'taki Yeti canavarı gibi ya da hikayelerdeki şey gibi o ya. Tom and Jerry'nin bir filmindeki o gibi. Aha ultim doldu. Bir ya Pinokyo'daki dev gibi işte. Pinokyo muydu? Neydi adı? Baba. O! O! Oha! Oğlum bu ne? O neydi oğlum? O neydi oğlum? Yok kaçamıyorum ya. Tam kaçacağım. Oo. Yok yok yok. Tamam. At at. Şunu şöyle atalım ki. Taktik de bana. Geliyorsan gel bakalım. Sağ ol. Ama da ya bu hangi şeyse kıl mı olur birader? Bitti. Çalış da bitti lan. Hadi bir tane daha bitirelim de. Bu ne oğlum? Bu adamın üçüncü ultisi çok güçlü lan. Ben öyle böyle bir şey görmedim. Bu merdiven ne birader? Dur ya, sanki ben buraya bir ara gelmiştim. Ya da gelmedim mi? Ya hatırlamıyorum ki şu. Yok gelmemiş. Tamam. Sadece birkaç video önce geldim diye hatırlıyorum da.
Ha, öldük gibi saydı.
A great slam and then some.
Dur lan, su yukarı çıkabiliyor muyuz? Hile buldum. Hilem işe yaramadı. Ama iyi bir hileymiş. Artık şu pembelerden bir tanesi atlasa. Ama çok yanlış zamanda atladı. Ya. Knockout hızlıca bitti. Buna basitmiş lan. Hı, bir değil. Vurdum vurdum bitti. İki altın mı? Bu ne oğlum, ekmek parası. Valla taktiğim çok iyi işe yaradı. Buna geçelim.
This match will get red hot. Here goes.
Ateş edemiyoruz. Geldim işte. Aha tamam. Bunun kafasındaki zaten pembe. Oh. Aa. Geldim. Bak. Bu basit. Ya. Gel lan. İntikamımı al. Gelmeyeceğim bak bu sefer. Ne olacak? Gelmiyorum. Gelmiyorum birader. Lan! O hız ne? Tamam geleceğim. Geleceğim. O hız ne? Tamam abi geldim. Oğlum sinirleniyor mu bu? Ne yapıyor? Ya ölüm. Evi formüle.
A great slam and then some.
Ne diyor oğlum?
And begin.
Oğlum o hız ne? Bir daha tamam geliyorum işte dedim değil mi? Ne istiyorsun? Ha. Nasıl? Gel bak. Geliyorum. Bu yakından dövüşüyor. Bu ne oğlum? Şey gibi. Adını unuttum. Sonic Excalibur ama at olsaymış. Eşek lan bu at. At mı eşek mi? Hem böyle aslında eşeğe de benziyor, ata da benziyor. Ben anlamadım. Bu at mı eşek mi?
Yes. Bitti. Tamam atla. Ama eşek atla. Katır mı ne bu? Neyse arkadaşlar. Video uzamış. Videonun da buraya kadar gelen. Bugün kısa olsun. Tamam hadi bitti. Ya istemiyorum. Sıradaki fil. Şimdi arkadaşlar bu videonun da buraya sonuna gelelim. Cuphead'i bitirdik. Dlc odasına geldik. Yine karakter bulduk. Çalısı açtık. Oynadık. Bu yüzden görüşürüz.